Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber benim adıma yapılmış şarkıyı dinleyeceğiz ve yorumlayacağız. Şarkının sahibi de kulüpteki Sıraç arkadaşımız. Rulinix yani. Şarkıyı az sonra dinleteceğim. Harika bir şarkı yapmış. O zaman isterseniz şimdi şarkımıza geçelim. Evet, şu an YouTube'dayım. Siyah ekran olduğuna bakmayın. Az sonra başlatacağım. Şöyle başlatayım ben.
Anka Stars ve kulüp özel rap. Ben Rulin. Brawl Stars'a girer, kupamı kasar çıkarım. Kulübümüzün başkanı YT Anka Stars. Gerçek adı ile Arda, oyun adı ile Anka Kurov. Kurov. Anka'nın amacı kulübü Türkiye sıralamasında ismimizi yazdırmaktır.
Çok iyi ya.
Kulübümüz bunun için Anka'da dahil çaba sarf etmektedir. YT Anka Stars kulübümüzün üyeleri Anka Kurov, Midus,
Çok güzel seslendirmiş ya.
Anka'nın eski takipçisi Tomar 753, Ayaz Pegasus, Kadir Boss, Vestron Arda XOX, Ömer Yuyka Elox, Galatasaray Savaşçı, Emir Zengin arkadaşım Supra Heşaren, Vice Pasata, Tomar 755, Aze Boss, Rulin Barlas 22 ve Anka'nın Umut ve de Anka'nın yan hesabı Antep Sucuğu.
Kulüp üyelerimiz bunlar da.
Ben Rulin.
Yapay zekayı öyle bir seslendirmiş, çok iyi ya.
Brawl Stars'a girer, kupamı kasar çıkarım. Kulübümüz
Şimdi tekrarlanıyor baştan.
Anka'sa gerçek adı ile Arda, oyun adı ile Anka Kurov. Kurov. Anka'nın amacı kulübü Türkiye sıralamasında ismimizi yazdırmaktır. Kulübümüz bunun için Anka'da dahil çaba sarf etmektedir. White Anka Stars kulübümüzün üyeleri. Anka Kurov, Midus, Elmar, Savaşçı, Elif Naz, Mortis Kill You.
Farklı bir hava var burada ha.
Eski takipçisi Tomar 7 B3, Ayaz Pegasus, Kadir Boss, Westron, Arda,
Arkada da gameplay'ini görüyoruz.
Ömer Yaykap, Elox Galatasaray Savaşçı, Emir Zengin arkadaşım Supra, Eşarayan Sakazart, Tomar 755, Azebos Rulin Barlas 22 ve Anka'nın fanı Anka Umut ve de Anka.
Gayet güzel ya.
Hesabı Antep Sucuğu.
Az kaldı herhalde, bitiyor şimdi.
Berloid. Berloid.
Bitti galiba şarkı. Aynen. Evet, dinledik şarkıyı gördüğünüz gibi. Eski takipçisi Tomar 753, eski takipçim ismi o ama başka Tomar 753, onu da göstereyim. Tabi bilemez de yine de düşünmüş yani, eski takipçimin Tomar olduğunu biliyor. Eski takipçim bu, bilenler bilir zaten. 600 aboneden beri takip ediyor beni. Her neyse dostlar, bu videonun daha sonuna geldik. Video umarım hoşunuza gitmiştir. Bu bir yorum falan öyle bir şey oldu işte. Gameplay falan yok bu videoda ama gameplay videolar devam edecek. Kendinize iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın ve bay bay.